Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size çiçeklerimiz için faydası olan bir sudan bahsedeceğim. Hemen hemen hepimizin evinde kuru fasulye pişiyor. Bu kuru fasulyelerimizi akşamdan suya koyuyoruz genelde. Ertesi günde bu suyu döküyoruz. Kuru fasulyemizi pişiriyoruz. Ama kuru fasulyenin suyunun çiçeklerimiz için ne kadar faydalı olduğunu belki bilenler biliyordur ama bilmeyenler varsa da bu vesileyle öğrenmiş olsunlar. Bu güzelim suyu çöpe atmamış olurlar. Kuru fasulyenin içerisinde azot var. Suya bol miktarda azot geçiyor beklediğinde ve bu azot çiçeklerimiz için çok faydalı. Daha güzel açmalarını, işte yeşil olmalarını, besin ihtiyacını karşılıyor. Hem suyu çöpe atmamış oluyoruz hem de çiçeklerimiz için değerlendirmiş oluyoruz. Kuru fasulye bu anlamda çiçekler için gerçekten çok önemli. Ben bunu mesela dün akşamdan beklettim. Bu su benim için gayet iyi. Alıyorum şimdi, dökmeyeceğim. Bu arada kuru fasulyeden bu kadar çok derseniz ben bunu buzluğa koyacağım. O yüzden bu kadar fazla. Hem de suyundan faydalanmış olacağım. Ama bekletmeyenler varsa ocakta kaynattığı kuru fasulyenin suyunu da tuz olmadan, tuz atmadan onlar yine ayırabilirler. Bir 5-10 dakika içerisinde bol miktarda azotu suya verecektir. Çiçeklerimiz için yeterli olan. Soğuduktan sonra onu da çiçeğe verebiliriz. Böyle hemen şöyle bir süzüyorum. O kadar şifalı bir su ki çiçeklerimiz için. Ne olur çöpe atmayalım. Çiçek sevdalıları, çiçek besleyenler. Bakın normalde bu su lavaboya gidecek, dökülecek, çöp olacak. Hem sudan tasarruf etmiş oluyoruz, hem çiçeklerimizin ihtiyacı olan besini vermiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi rengi de birazcık sarımtırak. Bu nasıl insanlar vitamin kullanıyorlar, ilaç kullanıyorlar, şifa diyoruz ya. Çiçeklerimiz için bu da şifa. Gerçekten bunu dökmeyelim arkadaşlar. Çiçeklerimize verelim. Belki hiç duymayanlar vardır. En azından onlara bir faydası olsun. Çiçeklerimiz de güzel güzel açsın. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.